egedesonses.com.
Son günlerde Türkiye'nin, ülkemizin çeşitli yerlerinde olduğu gibi ilçemiz Bergama'da da bu FETÖ operasyonu ile ilgili çeşitli gözaltılar gündeme gelmekte.
Evet.
İlçemizin işte tanınmış simalarından olsun, esnaftan olsun, iş adamlarından olsun ifadelerine başvurulmak üzere Emniyet Müdürlüğü'ne çağrılmaları gündeme geliyor son günlerde. Bu son olanlar bize şunu gösterdi. Biz bazı şeyleri bilmiyoruz. Yanlış biliyoruz. Yanlış bilmekle kalmayıp bunu sosyal medyada bu yanlış bildiklerimizi bir de paylaşıyoruz üstüne üstlük. Bunu açıklığa kavuşturmak için bir hukukçu olarak sizi davet ettik. Teşekkür ediyoruz. Avukat Sayın Hasan Hüseyin Engin şu anda stüdyomuzda.
Evet.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ama bir avukat olarak, bir siyasetçi, hukukçu kimliğinizle buradasınız.
Evet, evet. Hukukçu kimliğimle buradayım, evet.
Bir siyasetçi olarak değil.
Evet.
Bir hukukçu bilirkişi olarak size bazı şeyler sormak istiyorum.
Tabii.
Gözaltı nedir? Tutuklama nedir? Bir kişinin hakkında mahkeme tarafından hüküm verilmesi ne anlama gelir? Bir kişinin ifadeye çağrılması onu o konuda artık kesin suçlu ve hükümlü anlamına getirir mi, anlamını taşır mı? Bu konuları sormak istiyorum. Ondan sonra daha tabii konuyu açacağız. Şimdi gözaltı nedir?
Şimdi gözaltı <clears throat> bu konuda bir kişi hakkında herhangi bir ihbar, şikayet veya Cumhuriyet Savcılığına resen bir suç şüphesiyle başlattığı bir soruşturma esnasında kolluk tarafından şüphelinin savcı karşısına çıkarılıncaya kadar zaman diliminde geçen sürede şüpheli gözaltında bulunur. Nerede bulunur? İşte jandarma bölgesinde ise jandarmanın nezaretinde. Polis bölgesinde ise polis karakolu nezaretinde. İşte o gözaltında bulunur. Bu esnada kolluk delil toplar. Yani hakkındaki iddialarla ilgili Cumhuriyet Savcısının talimatıyla veya mahkemece verilmiş bir karar varsa bu karar doğrultusunda delilleri toplar.
Evet.
Bu deliller toplandıktan sonra şüpheli hakkında başka bir iddia yoksa ve bu konuda deliller toplanmışsa savcı son duruma bakar mevcut delillere, iddiaya, şüpheli hakkındaki. Ya gözaltı kararını sonlandırıp o aşamada şüphelinin salıverilmesini ister karakoldan ya da kendisi bizzat dinlemek üzere şüpheliyi adliyeye getirilmesini ister. Bu esnada hala şüpheli gözaltındadır. Adliyeye getirilmesi istenmişse.
Savcı şüphelinin ifadesini aldıktan sonra bir karar verir. Ya şüphelinin oradan serbest bırakılmasını ya da işte adli kontrol talepli mi veya tutuklamaya mı sevk eder, suç ceza hakimliğine sevk eder. Bu aşamaya gözaltı aşaması denilir hukukumuzda.
Evet.
Ya dediğim gibi savcının kolluk aşamasında serbest bırakılması talimatıyla ya kendisi bizzat dinledikten sonra serbest bırakılması ya da şüpheli tutuklamaya sevk edildiyse orada hakim, suç ceza hakimi mahkemeye sevk etmişse, suç ceza hakimliği kurumuna sevk edildiyse orada hakim serbest bırakırsa o anda gözaltı süresi bitmiş olur şüpheli için.
Tutuklama talebiyle mahkemeye sevk edilmesi, değil mi? Evet.
Yani gözaltı dediğimiz kavram budur.
Peki bu durum kişileri suçlu yapar mı?
Hayır, kesinlikle yapmaz.
Şüpheli başka bir şey, suçlu başka bir şey, değil mi?
Suçlu başka bir şey. Şimdi biliyorsunuz hukukumuza göre, anayasamıza göre de hiç kimse hakkında verilmiş olan mahkumiyet hükmü kesinleşmediği sürece suçlu olarak kabul edilemez. Kabul etmek de bir suçtur zaten. O şekilde onu isnatta bulunmak.
Kabul etmenin de suç olduğunu denetleyecek mekanizmalar şu sosyal medyayı da bir denetleseler aslında, değil mi?
Yani maalesef şu anda büyük bir bilgi kirliliği var. Çünkü bunlar
Bunu bir kişiyi, iki kişiyi şey alarak göstermiyorum, örnek alarak göstermiyorum. Bu genel hukuk kuralı.
yani Türkiye genelinde yani.
Bu evrensel hukuk kuralı değil mi bu?
Evet. Yani aynen.
Evet.
Yani Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi ile teminat altına alınmış, anayasamızda teminat altına alınmış bir karine bu.
Evet.
Yani suçsuzluk karinesi bu. Ama maalesef ülkemizde bu konuda büyük bir kavram kargaşası var. Bilgi kirliliği var. Yani insanlar yanlış olan şeyleri doğrulmuşçasına o kadar çok savunuyorlar ki özellikle sosyal medyanın etkin olmasıyla bu büyük bir şekilde yayılıyor. Büyük bir bilgi kirliliğine, insanlar hakkında asılsız ithamlara.
Evet.
Yani birazca insanların hakkına giriliyor işin açıkçası.
Giriliyor. Yine yaşadığımız yerden örnek verecek olursak, Bergama'dan örnek verecek olursak, işte son birkaç gündür sosyal medyada görüyoruz. Daha önceki gözaltılarda da görüyoruz. Hemen bir kişi ifade vermek için çağrılınca ya da gözaltına alınınca derhal hangi suçtan alınmışsa, hangi suçla ilgili ifadesine başvuruluyorsa hemen mahkeme hakkında hüküm vermeden suçlu ilan ediliyor.
Evet. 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 Maalesef. Maalesef.
Bu da bir suç.
Tabii ki şimdi iftira suçuna girer aslında bu da. Yani kişilerin şeref ve haysiyetlerini etkileyecek etkileme suçuna da girer, hakarete girer aslında şu şekilde ithamlarda bulunmak.
Evet.
Ha. Bir de özellikle işte şucuymuş, bucuymuş, şöyle yapmış, böyle yapmış diye net bir şey olursa bu aslında bir de iftira suçunu oluşturur. Bunu bu şekilde itham edenler, sosyal medyada paylaşanlar.
Bunlarla ilgili ne yapmalı bu?
Yani bu isnatlarla karşı karşıya kalan kişiler Cumhuriyet Savcılığına ve karakola, adliyeye başvurabilirler. Haklarını şikayet edebilirler. Gereği yargı tarafından yapılacaktır zaten.
Bir de şöyle yapılıyor. Sahte hesapla adres açılıyor.
Evet.
Sahte adres açıp kişi kendi adıyla söyleyemediğini orada sahte adı altında söylüyor.
Evet, fake hesaplarla maalesef.
Biz buna Türkçe'de kısaca korkaklık diyoruz.
Evet.
Evet. Bunun Türkçe karşılığı korkaklıktır. Bakın benimki belli mesela, değil mi? Adı Murat, soyadı Karakaş adresim. Sizinki Hasan Hüseyin Engin belli.
Hayır, evet, evet.
Başka bir adresiniz var mı?
Hayır.
Yok. O zaman ne yapmak lazım? Korkmadan kime ne söyleyeceksek kendi adresimizle söylememiz lazım.
Bu zamanlarda başvurulan bir yol.
Hem hukuki olmayan bir şey, suç olan bir şey, diğer taraftan ayıp ve bir de korkaklık bu. Evet. Onun için sapla samanı karıştırmamamız lazım. Ha, bu mahkemeler neticesinde, duruşmalar neticesinde mahkeme karar verir. Hüküm giyer kişi ya da kişiler kimlerse işte gider, onanır.
Evet. Evet. Bu Yargıtay'a gider. Temyiz aşamasında onar. Ondan sonra bu kişi artık suçlu olduğu kesinleşmiş olur.
Ondan sonra suçludur. Evet. Biz artık o zaman ona şucu mu diyeceğiz, bucu mu diyeceğiz?
O zaman her şey mahkeme, evet.
Mahkeme karar verdiği zaman diyebiliriz.
Yani
Ama vermeden böyle bir peşin hüküm içerisine girmek hukuken,
hukuken ve vicdanen yanlış bir şey bence. Çünkü hepimiz her an için her konuda karakola çağrılabiliriz.
evet.
Savcı da çağırabilir bizi ifade almaya. Ya çıkarım ben derim ki şimdi buradan çıktıktan sonra Murat Bey bana program sonrasında işte tartıştık, hakaret etti. Giderim.
Evet.
Böyle bir şey olmamasına rağmen savcıya bir dilekçe veririm. Savcı sizi veya kolluk
Savcının hadi canım öyle bir şey olmamıştır deyip de sümen altı yapması mümkün mü?
öyle bir yapma mümkün değil. Sizi çağıracak.
E şimdi ben çağrıldım diye ben şimdi sizi gerçekten tehdit etmiş oluyor muyum?
Evet. Yani düşün yani. Somut örnekte küçük bir örnek vermek gerekir. Böyle olayı anlatmaya çalışalım. Ben giderim dediğim gibi şikayet ederim. Savcı sizi çağırmak zorunda. Bakın.
Evet.
Çağırmak zorunda. Ya yapmamıştır Murat Bey. Ben tanıyorum ya. Bize tanısa bile. Ya diyemez öyle bir şey. Yani çağıracak, ifadenizi alacak.
Evet.
Varsa benim delilim, şeylerim, bildirdiğim bir şeyler. Bunları şey yapacak, inceleyecek, araştıracak. Ondan sonra bir karar verecek. Eğer delil bulamamışsa Murat Karakaş diyecek, bu suçu işlediği sabit görülmediğinde hakkında takipsizlik kararı verecek. Ya varsa delili bir şey, bunun neticesinde dava açacak. Yani yaşanan süreç de bu aslında. İnsanlara maalesef bir yafta yapıştırılmaya çalışılıyor.
Evet.
Yani yapmışlardır yapma. Bunların kararını verecek olanlar bizler değiliz.
Mahkeme.
Bunların kararı verecek olanlar yani ondan sonra kim neyse, evet, kim ne suç işlemiş zaten cezasını çeksin.
Mahkeme bu kararı verir. Ondan sonra kim ne suç işlemişse cezasını çeker. Evet.
Çekecektir de zaten. Ama dediğimiz gibi son zamanda bu sosyal medyada yaşanan bu olaylar, insanların sahte hesaplar üzerinden ithamlarda bulunması, kamuoyu yaratmaya çalışması, bazı Hasta bu konu hakkında bilgi olmayan insanların da bunlara alet olması, uyması, yorumlar yaz, olayın genişlemesi filan. Bence vicdanen de yanlış bazı konu, bazı insanlar açısından yani.
Evet. Bu konuda biraz bilinçlenmemiz lazım aslında sosyal medya konusunda.
Evet, maalesef, maalesef. Sosyal medyayı kullanma konusunda hepimiz cahiliz.
Cahiliz, evet.
Hepimiz cahiliz.
O yorum yap butonu maalesef her kullanıcının elinin altında var.
Evet, evet, evet.
Yani bu bir sınavla falan verilmiyor.
Maalesef.
Evet. Ben gördüm geçen gün buna bir cadı adı takmışlar bir de. <laughs> Bilmiyorum öyle demek ne kadar doğru olur. Sosyal medyada sıkça yazanlardan artık fenomen anlamını taşıyabilecek kişilerden bir tanesi de şunu demiş. Olayın başka bir boyutu, gerçi hukuki boyutu değil bu ama ben yeri gelmişken söylemek istiyorum. Bu iş adamlarından, esnaflardan bahsettik ya gözaltına alınanlar. Ben bunların bağlı bulundukları işte ticaret odası olsun, meslek odalarının temsilcileri olsun, onların ağzından duymak isterdim demiş bir arkadaşımız. Çok doğru. Şimdi kişiler haklarında kesinleşmiş mahkeme kararı olmaksızın suçlanıyorlar ya. Bunların bağlı bulundukları, bunlar hep esnaf iş adamı, bağlı bulundukları odalar, meslek odaları, neyse ticaret odası, çıkıp ya bunlar bizim üyemizdir, daha haklarında kesinleşmiş karar yok, lütfen böyle suç isnat edici şeyler yazmayın, çizmeyin, daha haklarında kesinleşmiş karar yok, bunlar da bizim üyemizdir deyip iki satır hiçbir şey söylemediler.
Evet. Evet.
Bu yadırgandı Bergama kamuoyunda.
Evet.
Bunu da gündeme getirmekte fayda var. Ama bir hukukçu olarak tekrar etmek gerekirse, bir kişinin hakkında kesinleşmiş karar yoksa
Yoksa bunu suçlu ilan edemeyiz.
ne demeyiz?
Bunun kararını verecek bizler değiliz zaten. Bunun kararını verecek olanlar Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin mahkemeleridir. Bunlar karar verecektir. Bu yargılama süreçleri olacak. Bazı insanlar evet ceza alacaktır.
Evet.
Bazıları beraat edecektir. Şimdi mesela tutuklanmış olabilir şu aşamada.
Tutuklunun beraat etmesi de mümkün, öyle değil mi?
Tabii ki mümkün. Yani yaşanmaya tabii ki ceza alması da mümkün.
Ceza alması da mümkün. Yani hüküm giymesi de mümkün.
Hüküm giymesi de mümkün. Beraat etmesi de mümkün yani.
Beraatı da mümkün.
Şimdi Ergenekon, Balyoz davaları geldi geçti ülkemizden. Bir kumpaslı şeydi, onları gördük. Ha, diğer normal bir davalarda da insan tutuklanabilir ilk başta. Yani hakimin delilleri farklı yorumlamasından, olayın sıcaklığından, delillerin ilk aşamada o şahsı gösteriyor olma ihtimali de yüksek.
Evet.
Ama daha sonra başka deliller çıkar. Şahsın o olayla, o suçla alakasının olmadığı anlaşılır. Ve beraat eder, tahliye olur. Devlet der ki pardon özür dileriz. Buyurun, varsa tazminat davası açabilirsin tutuklu geçirdiği günler için. Neyse ceremesi biz çekelim der, karşılığını verelim. Yani bu hukukta her şey düzenlenmiş şekilde, yani illaki bir tutuklanan şahsın
Biz şöyle zannediyoruz. Bir kişi ifade vermek için emniyete ya da savcılığa gitti mi? Gitti.
evet, suç.
Tamam, işi bitti. Suçludur.
Ben. Böyle bir şey kesinlikle yok.
Bir hukukçu olarak bu bizim her zaman karşılaştığımız bir şey. Şahıslar tutuklanır. Müvekkil avukatlarını yaparız bazen.
Tekrar ediyorum, burada kimseyi savunmak, aklamak için değil.
Tabii ki düzeni anlatmak, yani işleyişi anlatmak bakımından.
Genel hukuk kuralıdır bu.
Evet, evet.
Evet.
Yani insan tutuklanır, yargılama devam eder, bakarlar ki ya bu suç işlememiş bu. Aslında alakası yok. O zaman tahliye olur ve sonuçta da beraat eder. Yani bu ilk defa karşılaşılacak bir şey değil. Yıllardan beri olan şeyler yani.
Zaten aklı başında insanların yazdığı, çizdiği şeyler değil de bunlar işte bir takım maksatlı artık nereye hizmet ediyorlar bilmiyorum.
Evet, evet.
Kimi çekememezlikten, kimi başka maksatlar taşıyor.
Ya kimisi işte farklı gündemi olur.
Doğru düzgün insanlar ama yine bunları halkımıza açıklamakta bu genel hukuk kaidelerinin fayda var.
Fayda var, fayda var. Çünkü bir dediğimiz gibi bir kavram kargaşası var.
Evet.
Bir olay zaten adliyeye yansımışsa artık devlet bu olaya el koymuştur. Devletin savcıları, yargılama makamları. Bunun gereğini onlar yapacaktır. Suçlu olup olmadığına karar verecek olanlara, ilan edecek olanlar da yargılama makamlarıdır. Bu nedenle yani bazı insanların bunu görev edinip işte onun bunun hakkında yorum yapması bence de yanlış. Vicdanen de yanlış işin açıkçası.
Evet.
Vicdanen de yanlış. Hepimizin başına gelebilir. Bu yazan herkese lazım.
Hukuk herkese lazım.
Bu ülkemizde yaşanan şeylerden anlaşıldı zaten. Hukuk herkese lazım.
Sayın Engin, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olasın.
egedesonses.com.